Merhaba arkadaşlar. Bu videomda makrome çanta yapacağız birlikte. Ben 3 metre ipler kestim ve bu şekilde bir boruya bağladım. Siz de herhangi bir çubuğa, boruya vesaireye bağlayabilirsiniz. Ben şöyle bağladım. 8 tane 3 metrelik ipi kestim. Gördüğünüz gibi dörtlü gruplar halinde. Şöyle göstereyim. 3 metreyi şöyle söyleyeyim. Şu bir ip 3 metre. Şimdi şöyle göstereceğim. Bakın 3 metre bir ipimi kestim. İki uç kısmını şu şekilde tutuyorum. Ve şöyle orta noktasını şu şekilde çubuğa tutuyorum. Ve iki ipi de şöyle arasından geçiriyorum. Ve bakın böyle yaptım. 8 tane 3 metre ip kesmiş oldum. Yani 4 parça olmuş oluyor. Örmeye başlıyorum. Bu ipimi bu şekilde yapıyorum. Bunu da bu şekilde üstüne. Daha sonra bunu altından, bakın şöyle alt kısmından buradan çıkarıyorum. Şu şekilde. Dip kısmına yakın yapıyorum. Yine bu ipi buradan geçiriyorum. Bakın. Bu şekilde. Ve diğer ipin ucunu alttan şu şekilde çıkarıyorum. Ve düğümümü attım. 4 kısma da aynı şekilde aynı işlemi uyguluyorum. İlk düğümümüzü bu şekilde yaptım. Şimdi bu dördünü birleştireceğim. İki ip buradan atlıyorum. İki ip de bu diğerinden atlayıp bu dördünü yapacağım. Ama bunu nasıl yapıyoruz? Şu şekilde. Tekrar yapacağız. Diğerini de birlikte daha net anlaşılması için bu diğer iki kısmı ayırıyorum. Öncelikle bunu bu şekilde tuttum. Daha sonra bunu bu şekilde yine ekledim. Ve bunu bu şekilde üstüne atıyorum. Ve bu ipi bu iki aradan şu şekilde. Önce buradan bu aradan geçiriyorum. Daha sonra da ipi şu aradan geçiriyorum. Evet. Şimdi sonuncudayız. Sonuncuyu da yine aynı şekilde yapıyorum. Düğümü oraya yakın tutuyorum. Bunu bu şekilde koyuyorum. Daha sonra bunu bunun üzerine atıyorum şu şekilde. Daha sonra buradaki düğümü bunun bu aradan çıkarıyorum. Bakın. Daha sonra da bu aradan çıkarıyorum. Şu an biraz karışık gelebilir ama yapmaya başlayınca, eliniz alışınca çok basit gelecek.
Ve şimdi ne yapıyoruz? Yine yukarıda yaptığımız düğümü yapacağız. Nasıl yapıyorduk? Bunu bu şekilde atıyorduk. Şöyle. Daha sonra altından geçiriyoruz. Daha sonra yine şu şekilde bakın. Nasıldı? Şu şekilde yapıyoruz. Bunu buradan atıyorum. Bunu da şu şekilde aradan geçiriyorum ve şöyle devam ediyorum. Daha sonra yine aynı şekilde bunu böyle atıyorum ve bunu da alttan geçiriyorum. Diğer ikisine de aynı şekilde düğüm atacağım. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. İstediğim yüksekliğe ulaşana kadar bir bu ince düğümü, bir bunu, bir inceyi, bir bu kalın yaptığım düğümü atarak aşağı kadar ineceğim. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Arkadaşlar bu kadar sıra şu şekilde döndüğü zaman bir bütünleştireceğim. Şöyle göstereyim. Böyle bütünleştireceğim zaman az bir sıra olacağından dolayı ben şimdi yanına iki sıra daha ekleyeceğim. Siz de boyutunu beğenmediğiniz zaman hiçbir değişiklik yapmadan ekstra ekleyebilirsiniz. Bir sakıncası olmuyor. Onu da şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde 3 metre ipi kestim. Ve şimdi hemen bunu nasıl birleştiriyorum? Biliyorsunuz diğerlerinde bu 4 taneyi önce bu 4 adeti şu şekilde ince düğüm yapmıştım. Hemen onu yapıyorum. Evet. Bakın. Hemen ilk düğümü yaptım. Şimdi de bu diğer makrome modelini yapacağım. Nasıl yapıyorduk? İki tanesini dışarı atıyorduk. Şimdi şu şekilde bu 4 taneyle diğer modeli yapıyorum. Ekledim ama hiçbir farklılık olmadı. Direkt aynı olmuş oluyor. Ben bir tane daha ekleyeceğim. 2 adet daha 3'er metre ekliyorum hemen. 6 parça yani 12 adet 3 metre ip kesiyoruz ve bu şekilde düğüm yapıyoruz ve şöyle göstereyim. Dörtlü dörtlü yaptığımız için hepsini 6 tane diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her bir boğumda 4 tane yani 2 tane 3'er metrelik ipimiz var. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Bu son eklediğim parçayı da önce kısa düğümümü atıyorum. Daha sonra da diğer makrome modelimi yapacağım. Ve istediğim yükseklik ve boyuta gelene kadar da aşağı kadar ineceğim. Bir ince düğüm atacağım, bir de o kalını. Ben modelini bu şekilde istiyorum. Ondan dolayı bu şekilde yapıyorum. Siz de farklı bir model yapmak isterseniz farklı bir modelde tercih edebilirsiniz. Ben bu modeli tercih ediyorum.
Ve istediğim kadar sıra çıktım. Şu şekilde göstereyim. Yün iğnesine şöyle çok kısa bir ip geçirdim. Ve şimdi bu aradan bakın. Bakın. Ve şimdi borudan çıkarıyorum ipi. İpimi buradan sıkıştırıyorum. Bakın. Bir sıra daha uzatacağım. O yüzden bir tane daha şu büyük modelden yapacağım demiştim ya. Yani 3 tane ince düğüm, 3 tane de bu kalın düğüm modelinden yapmış olacağım. Şu şekilde tekrar açıyorum. Hemen diğer düğümümü tekrar yapmaya başlıyorum. Şu şekilde son sıramızı bununla bitirmiş oldum. 3 sıra bu model, 3 tane de bu modelle yaptık. Son sıramızda şu şekilde yapıyorum. Baştan bir tane bıraktım. Sonra iki tanesine düğüm attım. Daha sonra bu ikisine düğüm atıyorum. Şimdi de ikili düğümler yapacağız. Bayağı sıkı bir şekilde yapıyoruz düğümleri. Bunları bu şekilde sıkı düğüm atacağız çünkü hiç açılmaması lazım. Buradan keseceğiz iplerimizi. En sıkı düğümümüzü şu şekilde iyice sıktırıyoruz. Sondan bir tane ip bıraktım, düğümü tamamladım. Şimdi de son iki düğümü şu şekilde birleştireceğim. Yine düğüm atacağım. Aynı hizada. Düğüm attık ve şimdi gördüğünüz gibi bu arada boşluk var. Şimdi bunları düğüm atıp birleştireceğim. Şu ipleri zaten keseceğim için öncelikle bu saçak ipleri kesiyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi iplerin uç kısmından kestim. Şimdi şuradaki bağlar, mesela şuradaki herhangi bir bağdan düğüm atıp birleştireceğim. Bakın. Arkadan iki düğüm attım. İpimi buradan keseceğim. Bir alt sıra için de aynı işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi birleştirdim. Ve bu ipleri şu şekilde yok edeceğim. Şöyle yapacağım. Silikonla bu kısımları böyle yapıştıracağım gözükmemesi için. Buradaki ipi de aynı şekilde yok edeceğim. Bu kısımları nasıl çantaya birleştireceğimi göstereyim. Ben şu şekilde 80 santim yuvarlak daire kestim. 2 tane kestim bu yuvarlak daireden. Farkındaysanız iki tarafı da aynı saten astar. Çift taraflı yaptım. Şu şekilde iki tane delik açtım bu kısımlardan ve diktim, onu da göstereyim. Bakın. Çünkü kaçmaması için diktim. Bu iki kısımdan ipimi çıkaracağım. Gördüğünüz gibi şuradan da iki tane dikiş attım. Ve şimdi ipimi bu aradan geçirerek büzüştüreceğim.
Ve evet, gördüğünüz gibi çanta büzüştü. Şu şekilde açılıyor. Bu şekilde de büzüştü. Uç kısmına çantanın bu şekilde bir aparat takacağız. Şu şekilde metal, light, şık bir aparat. Bu aparatı vidayla vidalayıp sıkılaştırıyorum. Arkasının vidalarını da taktım. Kısımlarına da düğüm atacağım. Bu şekilde içine oturtacağız. Bu kısımlarını buraya iğne iplikle dikeceğim. Şu şekilde iğne iplikle dikmeye başlıyorum. Şu şekilde bakın. Ve çantamız kullanıma hazır.